Evet arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Şimdi bir Aston Martin'imiz var sevgili Volkan abimizin. Ee, yine yeniden benim yakışıklı beğendiğim araçlardan bir tanesi. Egzozları biraz küçük kalmış ama olsun. Ama iç e, rengi falan oldukça güzel. Arkası iddialı, önü birazcık daha böyle sakin gibi ha Kaan?
Biraz öyle abi. Balığa benziyor bence.
Balığa mı benziyor değil mi? Değişik şey, Memo muydu? Kalıp Memo muydu neydi? Ka he, he, değil mi?
Kayıp balık Nemo.
Öyle bir şey. <laughs> Bana öyle geldi.
Mürekkep balıkları
<laughs> Oraya koy onu, anlarlar zaten. Ama yakışıklı mı? Yakışıklı. Güzel mi? Güzel. Onun arabası var. Güzel mi? Güzel.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Şoförü de var. Bastı mı gaza gider.
gider.
Hatırlar mısın bu şarkıyı?
Evet.
Kaç senesi?
Seneyi hatırlamıyorum ama Mustafa Sandal'ın beğendiğimiz bir
Gel. Fatih, her şeyi bilen Fatih'e soralım. Fatih Bey, onun arabası var. Güzel mi? Güzel. He? Yok.
Bende yok ki.
Nasıl? <laughs>
<laughs> Bende yok.
Bende var.
Oğlum çok komik espri lan vallahi.
Bilmiyor musun?
Hayır, o şarkıyı biliyorum da devamı yok.
Level C beş Hakan desek bilir ama.
Ne?
He. Kaç senesi nedir dedik?
Bence
Bak oradan duydu ya şimdi.
yok, duymadım onu. iki bin onu vardır.
<laughs> Kim?
<laughs> Şarkının.
Şarkı. Sen git yavrum. Hadi sen git. Yeni arkadaşlarımıza işi öğret. Şimdi bunun ön kabuğu da arkadaşlar büyük olduğu için görmüş olduğunuz üzere buna bir seksen iki malzemeyle tek parça bir ürünle malum yapmamız gerekiyor. üç M'in Pro yüz serisini kullanacağız. Geri kalan bütün kısımları bir tarafında üç M Pro iki yüz oluyor, bir tarafında üç M Pro yüz oluyor. Çünkü birisinin bir seksen ikili olmuyor. Zamanında biz bu işi yaparken seksen ikilik değil doksanlık malzeme bulduğumuzda mutlu oluyorduk. bir yirmi ikilikler de aynı keza. Her neyse yıkayacağız, temizleyeceğiz detaylı şekilde. Yukarıda bir de Rolls Royce'umuz var. Bu haftaya böyle başladık. Bunlarla böyle bitirelim dedik. Görsel şölen olsun. Çarşamba, bugün pazartesi. Heh?
Böyle ara ara makara yapa yapa güzel komik eğlenceli bir video yapalım.
Ha, gençlerle, Enes'lerle falan konuşuruz. İşte görmüş olduğunuz üzere mankenimiz geliyor. Konu mankenimiz. Siz bilirsiniz onun arabası var. Güzel mi güzel? Bastı mı gaza?
Güzel mi güzel? Şarkıyı kim söylüyor onu mu soracağım?
Evet.
Mustafa Sandal mıydı?
Kaç senesi?
iki bin vardır.
Yaklaştın ama iki bin.
doksan sekiz mi? iki bin vardır, o civardır işte.
Yine iyi. Sen yine iyi geldin.
Kaçmış? O kadar eski miymiş?
Ben, ben orada hatırlıyorum. Neyse Fatih iki bin on dedi. Mesai arkadaşım.
iki bin on.
<laughs> Şimdi yukarıya soracağız. Şimdi sor anket oldu bir arada. Bu arada bakayım onun arabası var.
iki bin on Fatih için eski bir şey. Zaten Fatih kaçtı? iki bin beşli falan. beş yaşındaymış.
Evet geliyor. Konu mankenimiz iki Allah aşkına.
iki bin on Fatih.
Oğlum.
Dur abi dur.
beş yaşındaymışsın, doğru mu?
Neydi?
iki bin onda beş yaşındaymışsın.
O daha iki yaşında da olabilirim.
Bu küçükken düşmüş.
Düşmüş.
Düşmüş. Şimdi detaylı yıkamaya gelmeden önce Kaan'cığım biz bir sohbet muhabbet çekiyoruz yukarıda onun arabası ile alakalı ve geliyoruz. İçinde uçak kokpitine benzer güzel muhteşem o tuşlar yapıyor adamlar, çiziyor. Teknoloji ne kadar vardır bilmiyorum ama kullanmadığım için bence şık ve zarif bir araç. Gel Ronaldo. Messi.
Biz bir şarkı öğrenmeye çalışıyoruz. Serdar Bey siz iyisiniz, bilirsiniz.
Serdar Bey bilir.
Evet. Onun arabası var. Güzel mi güzel?
Şoförü de var.
Özel mi özel?
Özel. Evet. Kaç senesiydi?
iki bin beş mi iki bin on mu?
Gel.
Ayda.
Hadi gel. <laughs> Mehmet'i Mehmet bilir bunu bilse biz. Onun arabası var. Güzel mi güzel?
Şoförü de var. Güzel mi güzel. doksan altı doksan yedi falan.
Ah işte eski topraklar. Buyur. <laughs>
altı yaşındaydım ama biliyorum.
iki bin ona gidenler var. Düşün yani iki bin on on iki. Enes yeni saç stilinle sen cevabı duydun değil mi?
Evet abi.
Kaç derdin biliyor muydun?
doksan altı doksan yedi.
<laughs> Kaç dedin sen?
iki bin üç abi.
Yürü gidelim. <laughs> iki bin. Gel. Batu da gel. Sen de bu tarafa doğru gel. Gelin evlatlarım. Heh.
Babacım.
Şimdi bir şarkı var. Onun arabası var.
Güzel mi güzel?
Şoförü de var.
Özel mi özel?
Bastı mı gaza?
Gider mi gider?
Kaç senesinde?
Hı?
<laughs> Kaç senesinde yazılmış?
Sana bununla bir anımı anlatayım, ondan sonra şey yapayım.
<laughs> Ya, ama
Bir tane Dedem bir tane kumandalı araba aldı.
Dur.
O şarkı çalıyor sürdükçe de. Ben de çocuk haklı üstüne karpuz koydum. Karpuz evde gezdireceğim diye. Koyduğum gibi dümdüz oldu araba kırıldı.
<laughs> Çocuk oldu mu? Kaç senesi şarkı?
Yanlış hatırlamıyorsam doksan altı olması lazım.
dört. Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz olabilir bence.
doksan altı biliyorum, çıktığı zamanı biliyorum çünkü.
doksan altı mı?
<laughs> Çıktı ne ya? <laughs> Kesin bir yerden duydu bunlar bak.
Ben iki bin beşliyim abi, nereden?
Nerede be?
Nereden biliyorum?
Ben,
Ben şey biliyorum. Bende var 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 var.
O ne lan?
Bilmiyor musun onu?
Aşağıda da onun muhabbeti.
Açıyor.
Ne abi?
Diye şarkı var.
Hav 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 hav.
Nasıl ya? Ben bilmiyorum.
Aç.
Sen bununla mı büyüdün?
Evet.
Mustafa Sandal'ı bilmiyorsun.
Bizim atamız bu adam ya. Level C beş. Ra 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 ra. Bak benim şarkı. Var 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 var. Ben bunlarla büyüdüm babacığım. Ben nereden bileyim onlar onun arabasını, bunun arabasını şoförü. Onun bunun arabasını bilmem ben. Ben bunu bilirim. Ben bununla geldim, bununla giderim abi. Ben bilmem onu.
Vav vav vav.
Vav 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 vav. Level C beşte etiketleyin abi.
En büyük Level C beş
En büyük Level C beş abi. Serdar Ortaç falan ben bilmem.
Ben bilmem.
Ben bilmem abi. Nereden bileyim ya.
Bir daha yap bakayım.
Vav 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 vav.
Mustafa Sandal'la konu nereye geldi ya? Onun arabası var Allah'ım ya. Ben gidiyorum ya.
Hoş geldiniz. Şimdi şu tarafa doğru bir çekelim. Arabamız bayiden geldi. Arabamızı çok güzel çizmişler. Bir dakika Fatih Bey. Görmüş olduğunuz üzere. Buradan böyle almışlar. Size selam, size selam getirin. Böyle götürmüşler yani. Niye böyle bir şey yapmışlar anlayamadık. Neyse söktük. Şimdi komple ultra parlak şeffaf yapacağız. Prosengomuz geldi. Bir türlü kaplayamadığımız, zamanımızın olmadığı, müşterinin de zamanı olmadığı. İnşallah sonunda bugün başlayıp boya korumasını kaplayacağız. Tesla'mızı teslim edeceğiz. Çağatay kardeşimiz bir tane Audi A sekiz Long aldı. Sonunda aldı o da. on beş gündür o da ömrümü yedi. Ultra parlak şeffaf Pro yüz serisi cam filmi. Müşterimiz Spectre'yi almadığı için bu yakışıklı güzel araç hala bizimle baş başa. Detaylarını bilmiyorum, çektim mi ama gerçekten ben olsam şu içini dışını güzel bir çekerdim. Bir Bentley'imiz vardı, Musa Bey çekmedi. Bentley'imizin neyi var arkadaşlar? Bentley'imizin ultra parlak şeffaf olması için birçok sorunu vardı. Onları çözdük. Pastası, cilası kaplanmış, çizilmiş, göçükleri var, ağır çiziği var. Aşağıda Range Rover'ımız var. Oraya e, Mersin'e yollayacağız kapalı çekiciyle. Koşturuyoruz elhamdülillah, her şey yolunda. Adana ekibi geldi. Adana ekibi görmüş olduğunuz göre Adana tıraşıyla geldi.
İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Nerede kestirdin? Şakir Paşa'da mı?
Yok abi.
Neydi bizim semtin adı?
Kiremitane.
Kiremitane.
Kiremithane'ye gitmişler. Enes'in saçlar zaten hatırlayanlar bilir, eski halini koy. Ahmet de tabii ki her zamanki gibi artık ustalar gelince at lige düşerek çıraklığa düştü. Ortalığı topla koçum. <laughs> Siz yokken atıyordu, tutuyordu. Gelmeden ben de yaparım falan diye. Bir arkadaşımız var. Yeni düştü bu da. Bir ay oldu.
Çok da taze sayılmaz ama.
Çok, yani meslekte evet birazcık fazla var. Müdürüm hoş geldiniz.
O buraya gelmedi miydi?
Aldı Fatih Bey, ne yapayım?
Buraya mı alayım?
Ha, al, fark etmez. Şimdi hallederiz. Şimdi müşterimiz arıyor. Efendim Koray abi. Evet Musa'cığım, cumartesi günü bütün e, ne kadar boşta arkadaşımız varsa bize ziyarete gelmiş. Hakanlar gelmiş, dolmuş almış. Gençler hadi gidiyoruz. Eminönü Topkapı Harem.
Bak abi. Oturuyorsun şöyle. Ha. Gördün mü? Şundan yaptın. Geliyor mu? Çocuklar hadi. Atlayın.
Evet.
Ma mavilim ben.
G M G, G M G, G M G. Hadi abi hadi. Çok açma abi müziği. Gençler görüşürüz. Geziyoruz. Evet arkadaşlar, ücret vermediniz. Burada bir iki yüz lira var.
Üç kişi. Oradan üç kişi abi.
Or- oradan üç kişi.
Oradan üç kişi G M G abi.
Abi ücretimizi vermiyorsunuz, beni kızdırıyorsunuz.
Şuradan G M G abi.
Evet abi. Şuradan beş lira ver yeter. Abi ne yapıyorsun bak bizim dolmuşun üstüne çıkacağınız. beş lira ver.
Sen de yani şey mi? Yancı
Ben muavinim.
Mavin. O beş lirayla sen geçinirsin koçum. <laughs>
Allah bereket versin.
Bak bu da burada buna binmeye çalışıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun sonuna geldik ama bu emektar arabayı çok güzel şekilde buralara getiren ustalarımızın eline emeğine sağlık.
Düşeceksin oğlum.
İmdadı çekelim. Bir dakika. Şş, bak.
Çok iyi.
Musa bence detaylarını çekebilirsin ya, şöyle bir nostaljik.
Şu şey olsun, hengame olsun.
Sen de mi ineceksin? Yok. Öyle yok, kaçma.
Ama içeriden de Tutun.
Bak ilk sen ineceksin. Sen iki şeyi tutacaksın ya, bunlar seni itecek.
He tamam.
Anladın değil mi? Ha.
Sen şöyle gireceksin ya, orada kalacağım böyle, biz seni iteceğiz.
Ha.
Tamam. Sonra içeri dalmaya çalışacağız.
Buradan ayrılanı burada para.
Evet arkadaşlar, G M G Garaj'ın yeni servis aracı hayırlı olsun hepimize. Ben bir bakıyorum. Bu arada hostes aranıyor. Dalın.
Gereksiz abi. Oğlum düşecek, düşecek, düşecek. Tombul, tombul patron, önce patronu ya, tombul. Tamam, özür dilerim. Kalk. Sen nasıl yırttın lan buradan?
Ne bileyim lan.
Sen...
Biz unuttuk abi.
Ya sen...
Göremedik.
Bir sarıl bakayım.
Sallarım.
Heh.
Şey göremiyorum abi, ben kime sallıyorum?
Gerçekten arkadaşlar bizim için de güzel bir e, hatıra oldu. Hakan sağ olsun. Hakan zengin kardeşim, teşekkür ederim. Hakan abinize bir koku verin. Güzel bir anı oldu. Musa bu hatıra için gerçekten yani iki bin <laughs> Ramazan'da şimdi iftara az, az kaldı ya, alkış falan, iftar vakti gibi falan geldi böyle. Ama saat kaç? Dört çeyrek daha var.
Son enerjimizi tükettik.
İki, he? Aynen ya, çok komikti. Herkes sağ olsun. Yine yeniden görüşmek üzere. Kapatış, kapanış.